Herkese karlı bir Kayseri sabahından merhabalar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Rabbimden sizlere iyilik, sağlık, güzellik diliyorum. Beni soracak olursanız gördüğünüz gibi çok çok iyiyim. Saat şu anda sekiz buçuk. Biz e, giyindik, kuşandık. Kızları hazırladım, çantamızı hazırladım. Epeydir annemlere gitmiyordum. Annemi çok özledim. E, gitmek istiyordum ama hep bir engel çıkıyordu. O yüzden bugüne kısmetmiş. Bugün günlerden salı. Şimdi annemlere gidiyoruz. Dışarıda da öyle bir kar yağıyor ki ve soğuk ki. E, o şekilde gideceğiz. Hafta sonuna kadar dururuz diye düşünüyorum. Tam bir e, belli bir şey yok ama bakalım durumlara göre. Eşim de akşamları oraya gelecek. O şekilde e, orada vakit geçireceğiz. E, şimdi çıkalım. Bayağı da bir çantamız falan var. Ravza'ya kıyafetti, bezdi falan derken e, kendime de yedek kıyafet. Hazal kendi çantasına kıyafetlerini hazırladı. O şekilde e, üç dört gün kalacak şekilde kıyafetimizi falan yedeğimizi aldık. Sabah da çocuklara çorba içirdim. Ben de biraz çorba içtim. O şekilde çıkalım. Annemlerde de inşallah sizlere videonun devamını getirebilirim. O şekilde biz şimdi çıkalım. Gün içerisinde tekrardan bir yerlerde görüşürüz.
Ravza annennesigile geldi. Değil mi Ravza? Dayını öp hadi bir tane. Hadi öp dayını. Hadi kızım. Hadi. Dayını öp hadi.
Kahvaltımızı da afiyetle yaptık. Kahvaltı bulaşıklarını toparladım. E, mutfağı falan da bir kat süpürge tuttum. Şimdi annem, babam ve e, ben ve kardeşim güzel bir keyif kahvesi içeceğiz. Kahve fincanlarımı falan buraya ayarladım. Kahvemi falan da attım. Şimdi güzel bir kahve yapacağım. Hep birlikte kahvemizi içeceğiz. Daha sonra annemle birlikte Ravza'yı uyutacağım. Babam, kardeşim evde. Hazal da bizle gelmek isterse gelir. Yoksa burada kalır. Annemle birlikte bir şöyle tuhafiyeleri, zuccaciyeleri falan turlayacağız. Bir de ben buradan bir bardak almıştım. O kırık çıkmıştı. Hiç açmamıştım. Mağazaya yazmıştım. Instagram adreslerinden getirin değişelim demişti. Hem de götürüp o bardak takımını değiştirmek istiyorum. Şimdi kahvelerimizi yapalım. Afiyetle kahvelerimizi içelim. Daha sonra bir yerlerde tekrardan görüşürüz.
Kahvemizi de afiyetle içtik. Ravza'yı da uyuttum. Ee, babam evde. Biz de şöyle dolaşmaya çıktık. Dışarıda da o kadar güzel kar yağıyor ki size de şöyle çekeyim biraz. Markete falan da uğrayacağız. Biraz da dolanıp geleceğiz.
Biz dışarıdan da geldik. Bugün buranın pazarıydı. Annemle Hazal pazara uğradılar. Pazardan şöyle mandalina, muz, salatalık, salkım domates, biber, elma. Bir de yarın ıspanaklı börek yapacak, yapacağız. Ispanak almışlar. Şöyle nohut, makarna. Hazal kendine cips almış. Şöyle latte almışlar. Arap sabunu. Yine şöyle ikisi bir arada. Kahveler, yufka, mantar, şöyle iki tane de Knorr'un şehriyeli tavuk çorbasını almışlar. Bir yandan da yemek hazırlıyoruz. Tavuk sote yapıyoruz. Çorbamız var. Salatamı da yaptım. E şimdi bunları kaldıracağım. Daha sonra masamızı hazırlayacağız. Afiyetle akşam yemeğimizi yiyeceğiz.